Evet arkadaşlar merhaba. Ee, bu videomda sizlere Atari oyunlarının nasıl oynanacağını göstereceğim. Arkadaşlar sizden gelen, e, sizlerden gelen istekler ve mailler doğrultusunda bu videoyu çekiyorum. Arkadaşımızın biri demiş, e, abi Atari oyunlarını oynamak istiyorum, nasıl yapılıyor gösterir misin diye. Ben de size kısa bir video çekmek istedim. Şimdi çok basit yöntemi var arkadaşlar bunu yapmamız için. Öncelikle bu oyunlar internette var. Oradan bulabilirsiniz. Eğer bulamazsınız e, bana hangi oyun istiyorsunuz onu yazarsınız. Ben size gönderirim. Şimdi hiç vakit kaybetmeden oyunu açalım. Şimdi arkadaşlar buraya klasör oluşturdum ben Atari diye. Şimdi bu klasörün içine giriyoruz arkadaşlar. Şurada Virtua N E S diye bir tane bir e, şey var. Compiler var. Bunu açıyoruz. Şöyle küçültelim. Hatta bilgisayarımızın sesini de kısalım biraz. Şimdi buradan geri gelelim. Favori oyunlarım diye klasör oluşturdum ben. E, normalde herkesin bildiği çok sık oynanılan oyunlar bunlar. Hemen mesela Super Mario'yu göstereyim ben size. Super Mario Bros. Arkadaşlar yapmamız gereken işlem, Super Mario Bros'u tıklıyoruz. Ee, mouse'u bırakmadan, yani tıklamayı bırakmadan sürüklüyoruz. Bu compiler'ın içine atıyoruz. Çıkan uyarıya evet diyoruz. Böylelikle oyun açılmış oluyor. Hemen bir denemelik oynayalım. Burada e, ben size bahsedeyim hemen. Ok yönleriyle ilerliyoruz. Sağ sol yapıyoruz. Z ile e, hızlı koşturuyor ve ateş ediyor. X ile zıplıyoruz. Küçükken bu oyunu az oynamazdık arkadaşlar. O yüzden ister istemez profesyonelleşiyoruz. Ben size hemen göstermelik hızlı hızlı bu bölümü bitireceğim.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Atari oyunlarını oynayabiliyoruz. Hemen diğer oyunlara da bakalım. Mesela tank oyunu var. Bu oyun da çok güzel. Aynı işlemi buna da yaptık. Enter'a basıyoruz arkadaşlar. Bir kişilik mi iki kişilik mi onu seçiyoruz. Arkadaşlar bu arada uyarıda bulunacağım size. Sakın ama sakın space tuşuna basmayın. Space tuşuna bastığınız zaman kompüter kilitleniyor. Kapatıp yeniden açmamız gerekiyor. Şimdi buna da hemen kısaca bakalım. Evet, ben şu an yanlışlıkla space tuşuna bastım. Hemen tekrar atalım. Arkadaşlar ok tuşlarıyla hareket ediyoruz. X ile ateş ediyor. Bu oyundaki amacı biliyorsunuz zaten, oynamayı bilenler, bilmeyenler için söyleyeyim. Buradaki e, kartalı koruyoruz tanklardan. Tankları öldürdükçe gelişiyoruz. Can çıkıyor. Oyunu donduruyor. Hepsini öldürdükçe level atlıyoruz. Evet arkadaşlar, bunu da göstermiş oldum. Kapatayım hemen. Enter'a basınca oyun duruyor. Şimdi mesela ee, Doktor Mario var, bilir misiniz bilmiyorum ama biz onu çok oynardık. Doktor Mario vardı. Sildim yanlışlıkla sanırsam. Prince of Persia var. Pinball var. Ee, diğer klasörde kalmış. Bütün binlerce oyun var o klasörde. Ben hemen size göstermelik seçmiştim. Onu almayı unutmuşum. Pikachu'nun oyunu bile var arkadaşlar. Pikachu'nun oyununu açalım hemen. Hemen oynamayacağım. Fazla vaktinizi almak istemiyorum. Hemen diğer oyunlara bakalım kısaca. Mesela Aladdin var. Ee, mod nasıl söyleyeyim, Street Fighter var. Mortal Kombat var. Mesela Mortal Kombat oynayabiliriz. Hemen kısaca. Bu oyunu çok oynardım ben küçükken. Turnuvayı seçiyoruz. Buradan oyuncumuzu seçiyoruz arkadaşlar. Hemen denemelik X, X'e basıyoruz. Oyuncumuzu seçtikten sonra.
Hemen bunu da gördük. Tetris var arkadaşlar. Donkey Kong var. Çok güzel oyunlar var arkadaşlar. Böyle nostalji yapmış oldum. Hem arkadaşımızın sayesinde hem de <laughs> vakit harcıyorum. Canımız sıkılıyor malum. Neyse arkadaşlar, anlatacaklarım bu kadar. Ee, yapamayan olursa, takılan olursa ve çekmemi istediğim videolar olursa bana ulaşın, yazın. Ben elimden geldiğince sizleri kırmamaya çalışıyorum. Ee, videoyu beğendiyseniz videoyu beğenip abone olabilirsiniz. Güzel videolar gelecek arkadaşlar. İlerleyen günlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.